Öğrenci ve öğretmenlerin ihtiyaç duyduğu tüm unsurları bir araya getiren online bir platform olan E B A, uzaktan eğitim sürecinde de sizlere tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak sanal bir öğrenme ortamı sunuyor. E B A'yı kullanarak eğitim süreçlerinizi pek çok farklı şekilde kurgulayabilirsiniz. Örneğin, E B A'daki canlı ders uygulamasıyla derslerinizi öğrencilerinizle sınıf ortamındaymış gibi etkileşimli olarak gerçekleştirebilirsiniz. Canlı ders sonrasında konuyu pekiştirebilmeleri için öğrencilerinize E B A'daki konu anlatımı ve etkinliklerden oluşan sıralı anlatımları gönderebilirsiniz. Bu süreçte sayfam alanından oluşturacağınız ileti ve eğitsel tartışmalarla öğrencilerinizin konuya olan ilgilerini canlı tutabilirsiniz. E B A ile işlediğiniz konunun ölçme değerlendirme süreçlerini yürütebilir ve detaylı performans takibi yapabilirsiniz. Öğrencilerinizi değerlendirmek için E B A'daki konuyla ilgili hazır test ve alıştırmalardan yararlanabileceğiniz gibi, elinizdeki yaprak testleri E B A'ya yükleyerek de öğrencilerinize gönderebilirsiniz. Öğrencilerinizin performans takibi için raporlar alanındaki çalışma raporlarını, bireysel çalışma raporlarını ve genel performans raporlarını inceleyebilirsiniz. İncelediğiniz performans raporları doğrultusunda ek çalışmaya ihtiyaç duyan öğrencileriniz için telafi grubu oluşturabilir, sistemdeki içeriklerden seçerek hazırladığınız tekrar listelerini bu gruba gönderebilirsiniz. Ayrıca öğrencilerinizin performansına göre eksik kaldığı kazanımlara yönelik çalışmaların gönderilebildiği kişiselleştirilmiş çalışma gönder özelliğini de kullanabilirsiniz. Böylece E B A'nın sunduğu uzaktan eğitim çözümleriyle eğitsel süreçlerinizi eksiksiz bir şekilde sürdürebilirsiniz.